Efendim?
Karanlık çıkıyor ya.
Onu ayarlamak lazım, imkansız yani. O harika bir makine.
Hadi yürüyün. Ben size video çekiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Bizi video çekiyor.
Evet, bir video çekiyoruz.
Hadi gidelim.
Yusuf Saburu.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Biliyor musun?
Ne?
Hadi gidelim, yürüyelim.
Nereye gidiyorsun?
Nereye? Gel gidelim.
Hadi gel Murat'ın oraya gidelim, kablo alalım. Bunu boşaltalım.
Bak. <laughs> Onun, onun kaydı senin te telefon gibi hızlı bitmiyor mu?
Aa.
Hmm. O telefonda beş dakikada bitiyor. Yani böyle o, oradan oraya kadar gitmek bile yasak.
Oraya sordun mu?
Neyi?
Sigara.
Sordum.
Buraya. Sigara yok, sakız mı var sende? <laughs>
Hadi yürüyün yürüyün.
Hadi gel.
Araba geliyor.
Aa!
Ey gel gel gel. Araba bizi korkmuş. Yoksa güzel çekiyor mu bari? Ama sen ayarını yaparsan yani imkansız onun karanlık çekiyor.
Dur, daha bitmedi mi?
Yok.
Kaç gigabayt o?
Sekiz. Az mı?
Hı.
Hı?
Ne dedi? Duyamadım.
Başka sigara istiyor musun?
Arda.